Günaydın. Bugün günlerden cumartesi. Saat 11 ve şimdi kahvaltı yapacağız. Ama öncesinde hızlıca giyineyim dedim çünkü hızlıca çıkmamız ve bir arkadaşımızın yanına gitmemiz gerekiyor. O nedenle hızlıca güneş kremimi sürdüm, kaşlarımı taradım. Çay suyu koydum o kaynayana kadar. Ben hızlıca makyajımı halletmek istiyorum. Bugün biraz canım far sürmek falan istedi. O nedenle fırçalarımı çıkarayım. Burada fırçalarımın şeyle hiç kullananınız var mı aranızda? O fırça böyle şey yapıyorlar ya temizlemek için. Çünkü temizlemek işkence. Eğer gerçekten o kadar pratikse alacağım. Benim için bayağı rahatlatıcı bir şey olur eğer bu kadar pratikse. Eyeliner mı far mı sizce bugün? Far ya. Şu annemin bana aldığı paleti kullanayım. Başlayalım. Şu benim en sevdiğim saatlerden bir tanesi. Ve ben bunun pilini yaklaşık 2 yıldır falan taktırmadım ama arada sırada kombinlerime uyunca takıyorum ama pili yok. <laughs> İşlevsiz bir saat takımı yani, böyle bir şey görmemişsinizdir diye düşünüyorum. Biraz sohbet edelim. Son aralığın sonlarına geldik. Bugün günlerden 24'ü. Yani yarın aslında çektiğim araloglar bitecek. Büyük ihtimal editlemesi uzun süreceği için siz diğer günlerde Aralık sonuna kadar video görürsünüz kanalımda. Ama yani en son 25'i ile alakalı video gelmiş olacak Aralık videoları kapsamında. O nedenle tüm Aralık ayını çekmek, videolamak aslında keyifliydi ama editlemek zordu. O nedenle benim için birazcık daha düzenli bir sürece gireceğiz. Mutluyum. Ama bu Aralık videolarını paylaşmaya başladığımdan beri kanalımda çok güzel bir ivmelenme oldu ve büyüme oldu. Bu konuda çok mutluyum. İyi ki yaptığımı düşünüyorum yani Aralık videolarını. Yani çok fazla geri dönüş aldım. Çok fazla kişi, yeni kişiler kanalıma girdiler, videolarımı izlediler. Bunlar gerçekten çok özel hisler. O nedenle bunu yaptığım için çok mutluyum. Büyük ihtimalle seneye de yapmayı deneyeceğim. Hem bence bir insanın hayatını sonra dönüp izlemesi, açması hem de yeni yıl öncesi çok keyifli oluyor. Eminim ki seneye ya da daha sonra videolarımı izlemek, etmek bana çok keyif verecek. O yüzden iyi ki yapmışım da diyeceğim. Kanalın Aralık videolarından sonraki sıklığı nasıl olacak aslında pek bilmiyorum. Haftada bir kesin olur ama aslında hedefim haftada 2'yi de çıkarabilmek. Yani nasıl olacak konusunda şu an bir bilgim yok. Ama haftada bir kesin olarak düşünebilirsiniz. Biz bundan sonraki gelecek videolarımın sıklığını. Yani sizin araloglarla ilgili en sevdiğiniz yanlar nelerdi? Neden mesela beni aranızda araloglardan tanıyan, kanalıma böyle girmiş kişiler var mı? Merak ediyorum açıkçası yani. Birileri olduysa bana bir şekilde ulaşıp geri dönüşlerini verebilir mi kanalım hakkında? Yani yorum atmak zorunda değilsiniz. DM de atabilirsiniz bana Instagram'dan. Bir şekilde bana ulaşmanız ve yorumlarınızı paylaşmanız benim için çok değerli. Hoş bir güzel göz makyajı olacağı benziyor. <laughs> Bu arada dün iki tane kedili bir eve gittim ve benim kediye kedi alerjim var. O iki kedi olunca Yani iyice o seviyem artıyor ve Eyşan'ın galiba tüylerine artık bağışıklık kazandım ama farklı kediler için Eyşan'ın tüyleri benim için sadece aslında böyle mevsim geçişlerinde oluyor. Yani genelde de sonbahara geçerken oluyor. Onun dışında şu an mesela kış ayında rahatsız olmuyorum Eyşan'ın tüylerinden ama cinsleri de farklıydı Eyşan'ın cinsinden ve yani çok kötü oldum. Şu anda da sabah kalktığımdan beri hapşırıyorum. İlacımı da içmek istemiyorum çünkü bu ilaçlar bağımlılık yapan ilaçlarmış. Bünyenizde yani reaksiyon göstermeyi bırakıyorlar. Çok uzun süreler kullanırsanız. O nedenle doktorum bana çok kendini kötü hissettiğin dönemlerde iç dedi. O yüzden ben de sonbaharda içerim ilacımı. Şu an kışken ah gözüme geldi ve sabah gözüm çok yanıyordu. Gözlerimle ilgili %100 bir video çekeceğim. Aralık vlogları bittikten sonra kanalım için birkaç fikrim var. Vlog dışında da bir şeyler çekmek istiyorum. Sizi de bilgilendirecek. İlk herhalde göz lazer ameliyatım olacak. Konuşurken rimel sürmek de çok da iyi bir fikir değilmiş galiba. Blistex'lerim bitti ve Blistex benim kışın hayatta kalma aracımdır. Bakar mısınız dibinde kalmış şeyi kullanmaya çalışıyorum. En son birazcık allıkla bronzer karışımı bir renk var. İkisini ayrı ayrı kullanmıyorum ben. Şöyle yapıyorum. Çok yoğun da değil. Yoğun da sevmiyorum zaten. Sadece hafif renk versin. Kışın yüzümüzde renk az oluyor. Şimdi bu kadar makyajım. Kahvaltı hazırlayacağım. Eray'ı da bu işe dahil edeceğim. <laughs> Ve sonra çıkacağız. Bugün çok uzun bir gün olacak. Ne giydiğimi gösterecek olursak bir kazak giydim. Bugün soğuk olacağını düşünüyorum. İçinde de bir tişört var. Altıma tayt giydim. Ayağıma da iki kat çorap giydim. Aslında çok basic bir kombin yaptım. Küpelerimde baget taşlı küpelerden taktım. Saçlarımı böyle birazcık hafif ıslatıp kabartırım. Kendilerine gelirler. <laughs> Ve yeniden kamerayı yeni açabildim. Saatlerimiz 5:30 oldu mu aşkım?
Oldu ya.
Yani karşıda bir arkadaşımız görmemiz gerekiyordu. Oraya gittik. Sonra dönüşte 1,5 saatte falan geldik. Ve şu an Suadiye'deyiz. Melike ve Berk'le buluşacağız. Voi'ye geçmişler. Ama bittik yani. Hem açız şu an, hem enerjimiz azaldı. Şu an yani en yüksek enerjimle size konuşuyorum. Son enerjimi size kullanıyorum. Bugünlerde hafta sonları cadde imkansız. Biz de...
2 saatte geldik bu arada. 3.30'da binmiştik arabaya.
Şimdi gidelim, bir de orada açarım size. Yürüyelim. 5 dakika yürüme bir mesafesine park ettik Allah'tan. Orada bir akıllılık ettik. İyi oldu baksanıza. İnsanlar kaldırımın üzerine park etmiş. Yani şu kadar bir <laughs> mesafeden yürüyoruz şu an. Bu bir suç değil mi aşkım ya? Ne yapıyor?
Bilmiyorum, Instagram hesabımı takip etsin, oradan görürler.
<laughs> Tamam. Küfse bak.
Grandma ne kadar güzel yapmış girişini. Çakrada ışıklar yapmış. Hemen çakradan daha fazla şey beklerdim. Bir ışıkta olmaz bu işler. Ne kadar kısayım. Gerçekten. Bu açıdan baksana. Asla Eray çıkmıyor böyle yapınca ben. Eray'ın omzu ve ben. <laughs> Merhabalar. Ne güzel bir yer burası. Çok güzel bir yere oturmuşsunuz.
Bu oyunun en iyi yeri. Yengeme layık.
Eyvallah. <laughs> Geliyorum hemen. Şimdi birazcık rahatladım. Kahvemizi söyledik. Kahvemiz geldi. Bu arada Voi'de ocağın kaçına kadar şimdi Melike bakıyor. Filtre kahveler 30 TL. Diğer kahvelerde de var mı indirim?
15 Ocak.
15 Ocak kadar filtre kahve, americano ve latteler 30 TL'ymiş. Yani bu zamlardan sonra bence ilaç gibi geldi. O yüzden gelirseniz rahat rahat kahvenizi içebilirsiniz arkadaşlar. Ve benim bir Voi fanı olarak Peanut Banana Cup aşığı olduğumu da biliyorsunuzdur artık diye düşünüyorum. Bir ondan söyledik. Aslında çok açız ama burada güzel bir yer bulmuşken caddede hem kahvemizi hem tatlımızı içelim, birazcık bastırsın. Sonra da güzel bir yemek yemeye gideriz zaten dedik. O yüzden böyle birazcık küçük bir tatlı yiyerek <laughs> geçiştiriyoruz. Ben filtre kahve söylemiştim. Eray latte söylemişti. Geçen sefer de bir kere daha böyle bir şey olmuştu. Anlatmıştım size. Yine bana latteyi koyup Eray'a filtre kahveyi <laughs> koydular. <laughs> Arkadaşlar size 30 lira olduğunu söylemiştim ama şimdi Voi'den kalktık. 30 TL olması için söylememiz gerekiyormuş ve take away olarak vermeleri gerekiyormuş Christmas kapsamında. O yüzden öyle olunca 30 oluyormuş. Normal kahve fiyatlarını ödedik biz şu an söylemediğimiz için. Garip geldi bize. Sosyal medyada da böyle bir şey yazmıyordu Instagram hesaplarında. Yani neyse önemli değil ama yani haberiniz olsun. Giderseniz öyle Christmas kapsamında olduğunu söyleyin bence ve take away olarak alın. Herkesi Grange'ye hamburger yemeye gitmeye ikna ettim. Ve şimdi gidiyoruz.
Oo ne güzel ki. Gel. O bir de şey ya.
Oo çok iyi.
Tasmalı mı o?
Tasmalı tabii.
Gel.
Evin kedisi galiba dışarı çıkmış olabilir aşkım. Grange'ye gidelim mi?
Brunch'ı.
İstemiyor.
Aha.
Biliyor.
İstemiyor musun? Sofya'ya mı gidelim?
Favorisine gidemiyor ya.
Fikrini dile getirebilirsin.
Fikrini dile getirebilirsin.
Bu kanalda demokrasi var. Al telefonlarını ve fikrini dile getir.
Şimdi bence Bağdat Caddesi'nin en iyi burgercisi House of B.
Tamam.
Sence oylama yapalım arkadaşlar.
Ben ikisinde de tat almıyordum. <laughs>
<laughs> Melike hastayken gelmişti.
Sence oylama yapıyoruz.
Evet, benim 15 gün tat kokum yok.
Karının baskısıyla bazı kararlar ver.
Ben hepsini ikisini de seviyorum. Ama House of B
İki House of B, bir Grunge'ı var.
Şimdi ben ikisinde de tat koku almıyordum. Ama House of B'de ünlüler vardı. Demek ki orası daha iyi olabilir.
Tamam, House of B'ye gidiyoruz.
Ama yenge üzülecek ya.
Hayır üzülmeyeceğim arkadaşlar, ne kadar ikisini de çok seviyorum. Hadi bizi götür o zaman.
O zaman Grunge.
Tamam hadi gidelim.
Al yalandan konuştun.
House of B'ye gidiyoruz. Grunge düştü.
Yine yalandan konuştun.
O Zamint gelmiş midir House of B'ye?
Vay be.
Neyse daha.
Ama ya hemen mi ya?
Gelmiştir kesin. Kesin gelmiştir. Bu zamlar durdurulacak diyorduk. Ne oldu?
Zamların acil durulması gerekiyor. Çünkü yani günah, evleneceğiz.
Bu arada Melikeler Allah'tan bütün beyaz eşyalarını, her şeylerini aldılar.
Gerçekten öyle. İyi ki almışız.
O yüzden ellerinde tuttulardır inşallah ben bunu editlerken. Çünkü haftaya gelecek pazartesiden sonra.
Sürpriz.
Sürpriz.
<laughs> Vakko'da atlı karınca yapıyor çocuklar. Çok tatlı. Bir şey söyleyeceğim.
Hadi.
Vakko'nun binası bütün az süslenmemiş mi ya?
Şu ağacın önünde böyle hepimiz bir fotoğraf çekilelim mi?
Enflasyon.
Ya. Ama atlı karınca çok tatlı olmuş.
Rica edeceğim ya, ne olacak?
Bence bu sene bütün bütçeyi atlı karıncaya kullanmışlar.
Çektireyim mi hemen?
Bence. <laughs> Ama çok güzel olmuş.
Evet. Ya. Çok tatlı iş. Tamam, ben buradan görüntünü aldım. Ya. Berk diyor ki ne güzel yaşadık bu yılbaşı onu.
Hadi.
Ve our destination House of B. House of B sırası var arkadaşlar.
Ya of.
Olmaz diyordum.
Burada da çok sıra oluyor.
Sıra var. Aşırı hem de.
Tamam, soralım gene de.
Sıra var arkadaşlar. 5 kişilik masa bekleyen tek kişi biz. Bugün video geliyor mu Berk?
Yok, bugün hanımın videosuna
Oo, hangi konuda geliyor bugün video Melikeciğim?
Stres yağlanmayı arttırır.
Yağlanmayı arttırır. Vay.
Gerçekten arttırır.
Artırır. Taha'nın şu güzel kombinini inceliyoruz.
Oha. Oo.
El çantası, kaşa kabanı, tam bir mühendis.
Teşekkürler.
Eşimin kombinini inceliyoruz. Hafta sonları klasik şık.
Eray'da ne kombini var biliyor musun?
Ne?
Hafta sonu dağ evime gidiyorum.
İnşallah be Melikem.
Bu kombin o kombin.
Hafta sonu neyi var?
Dağ evime gidiyorum.
Heh.
Aa, anlat kombinini anlat bize. Ne nereden aşkım?
Kombinimi anlatıyorum. Şimdi şöyle bir V yaka kazak var.
Açtım.
Üstünde böyle değişik tarzda bir yelek var.
Ben bunu çok beğendim.
İstersen böyle de yapabilirsin. Ben mesela bunu böyle bugün kullanmayı tercih ettim.
Ben çok hoşuma gidiyor böyle kapalı aşkım.
Böyle. Kombinimizle uyumlu atkımız var. Yeleğimizle pantolonumuz uyumlu. Botun griliğiyle de buradaki mendili. Kahverengiliklerde paltoyla.
Çok şıksın aşkım. Sıramız geldi. Aa, yüksek masaya gidiyormuşuz. Gidelim. Şimdi oturduk ama çok ses var. O yüzden buralarda konuşamayacağım. Hızlandırılmış çekeceğim. Bay bay. Prodüksiyon. Bak şimdi bunlar fotoğraf çekiliyorlar ya, sesim inşallah geliyordur ve telifsizdir burası. Eray asla bu fotoğrafları koymayacak Instagram'a çünkü benim Eray'ın çektiğim düzine fotoğrafı var ve asla koymuyor. İzleyin ve görelim. Koyarsa helal olsun kocam. Yemeklerimiz geldi. Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz.
Bunu görmesi lazımdı ya.
Oğlum açsana lan şunu.
Bak, hareketlere bak. Bunu kesinlikle benimle oynamanız lazım.
Aa!
Bunun olayı belli ama.
Aşkım, elindeki paketi açıklamak ister misin?
Kahve dünyasında alabileceğiniz en iyi şey.
El yapımı fındık kreması 90 TL ama 90
Ama iki tipi var. Dikkat edin. Bir tanesinde parçacık var. Alacağınızın da hiçbir şey olmaması lazım.
bir şey olmaması lazım, evet.
Böyle dümdüz olacak.
Yeni keşfimiz Eray'la ve mükemmel bir şey ama şekerli maalesef. O nedenle <laughs> yani çok da tavsiye etmiyorum size.
Çay penguen, çay penguen.
Pazar günleri bir tane ekmeğinizin üstüne birazcık sürün.
Ya yiyin, hayata bir kere geliyorsunuz ya.
Aşkım, herkes senin metabolizmana sahip değil yani.
Hayata bir kere geliyorsunuz ya.
Yemeyin, hayata bir kere gelmiyorsunuz. Diyetisyenler ne günler için var?
Oğlum sana iş çıkartıyorum işte, öyle düşün.
Belki videolarında motivasyon da var bu arada.
Bodur. Heh.
Evet, kesinlikle.
Sadece kilo vermek üzerine değil. O yüzden böyle şeylere Berk aşkım tabii ki de karşı.
Evet, kesinlikle.
Da.
İnternet sitenizde olacak ya, oraya Canson yazarlar.
Aynen.
10 ne be?
<laughs> Lifestyle.
Berk'le Melike şu an çok güzel bir proje üstüne çalışıyorlar da.
Saray muhallebi.
O yüzden ileride belki size sürprizlerimiz olur bu konuda.
Evet.
Ama önce diyetisyenlerimizin
Yanına da fındık kreması.
Evet, buradan Cansu'ya şimdi kokine alacağız.
evet, sürprize açık olun.
Kokina.
Alacak mıyız?
Ha, alalım şimdi.
Ne kadar kokinalar?
50 akşam pazar 50 yaptık ablacığım.
50.
Şöyle altılı, 6 tane var.
6 tane var. Ona birazcık süs falan da atarsın değil mi?
Yaparız.
Ve 2 tane olsun, 2 tane olsun.
Aşkım. Cömert günündesin. Bu arada Akbank'ın karşısındaki çiçekçiden alıyoruz ve gerçekten çok güzel görünüyorlar. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Şöyle verdim abi. Kolay gelsin.
Hayırlı işler. Kokinalarıma kavuştum. Teşekkür ederim aşkım.
Eray ne oldu? Yüzü nasıl?
<laughs> Nasıl çiçekler?
İş batıyor ya, çok pis batıyor.
Ay batıyorum. <laughs> Koklamayayım.
Şimdi bunu alınca bereket mi oluyordu?
Kokinalarımı.
Evet.
Bunu alınca kokona oluyorsun.
<laughs> Ey sosum da ey sosum annesinin kuzusu.
Dodo. Ne oldu kız? Hayır.
Bak usludur, insanlar desin ki aa bu kedi desinler. Nasıl böyle duruyor ki?
Hepimiz kesiyoruz kızım.
Oy. Evet. Hayır. <laughs>
Dodo.
Inga mı? Uy, ayaklarına bakayım. Oo.
Hı, sonra? Nerede? Nasıl?
Şu parmaklarını açıp miyalarken.
Neresinde? Kim yaptı neresinde?
Tamam. Bir tane öpücük ver.
O kadar alıştırdık ki Eyşan'ı. Böyle tırnak kestikten sonra mama vermeye direkt sürtünüyor. İnanamıyorum. Hadi kızım.
Ay bende.
Eyşan. Eyşan'ın ikinci şovu arkadaşlar. Bu sandviçleri Eyşan çok seviyor. Paketini de göstereyim. Chicken and fish'li şu sandviçler. Hem dişleri kaşınıyorsa küçük kedilerinizi de alabilirsiniz. Bayağı rahatlıyor dişleri. Eyşan ya elden böyle alıyor, Eren'in yaptığı gibi az önce, ya da bu şekilde. Onu avlıyor. Ve yiyor sonra. Eskiden küçükken aşırı oynardı. Hatta bu sandviçleri koltuğun altından bulurduk.
Saklıyordu falan.
Hatta böyle çekerdik koltuğu, bir sürü sandviç görürdük ama şimdi yiyor direkt. Büyüyen yaşlı kedi olayı budur. Afiyet olsun. O zaman bu vlog burada biter. Biz çünkü biraz dinleneceğiz. Aralık vloglarının 24.sü. İnanamıyorum aşkım, bitirdik. Aralık vloglarının 24.sü burada biter. O yüzden kendinize iyi bakın. Bay bay.